Merhabalar, ben dermatolog doktor Ruken Azizoğlu Anlı.
Ben dermatolog doktor Roza Zelal Abdioğlu.
Bugün yine dermatolojinin en önemli konularından biri olan benlerle ilgili konuşacağız. Benler kaça ayrılır, hangilerini tedavi etmeliyiz, hangilerinde hangi tedavileri uygulamalıyız, bunları konuşacağız. Rozacığım, bize biraz anlatabilir misin benleri? Çok geniş bir konu biliyorum ama özetle benler kaça ayrılır, hangilerinde neler yapmamız gerekiyor? Biraz dinleyelim senden.
Benler gerçekten çok geniş bir konu. Vücutta pigmente yani renkli bir lezyon gördüğümüzde özet olarak neler yapıyoruz? Öncelikle melanositik ya da non-melanositik yani renkli bir ben mi yoksa renksiz bir ben mi ayrımını yapmamız lazım. Daha sonra bizim dermoskop dediğimiz küçük mikroskopik aletlerimizle bu benlerimizin iyi huylu mu kötü huylu mu olduğunu ayırt ediyoruz. Eğer iyi huylu benler dediğimiz edinsel kazanılmış yani vücudumuzda hepimizin olan küçük basit nevuslar ya da çiller ya da solar keratoz dediğimiz güneşle oluşan lekeler ya da seboreik keratoz dediğimiz yaşla birlikte ortaya çıkan pürtüklü benler gibi renkli benler ya da doğumdan beraber getirdiğimiz yüzün bir yanını kaplayan otonevus ya da ergenlik dönemine yakın vücudumuzda ya da yüzümüzde çıkan üzerinde tüylenme artışı olan Becker nevus ya da nevus spilus dediğimiz tabanı daha açık kahverengi, üstü koyu kahverengi, tuz biber manzaralı nevus spilus dediğimiz renkli benlerden biri olabilir. Biz bu benlerde farklı tedavi yöntemlerini uyguluyoruz. Ya da bunlar iyi huylu değilse malin dediğimiz malin melanom, bazal hücreli karsinom, skuamöz hücreli karsinom gibi benlerde çok daha farklı cerrahi tedaviler uygulayabiliyoruz. Benleri renkli ve renksiz olarak ayırdıktan sonra eğer dermoskopik olarak renksiz olduğuna karar veriyorsak ki bunların çoğu damar benlerinden oluşur. Bu damar benlerini de doğumsal orijinli hemanjiyom olabilir ya da daha sonra çıkan vücudumuzdaki çeri anjiyom dediğimiz yaşlılık benleri ya da yüzümüzde telenjekteziler yani damar çatlamaları şeklinde benler olabilir. Önce bu sınıflamayı yapıp tedaviyi buna göre seçmemiz gerekiyor.
Hangilerinde içimiz biraz daha rahatlıkla lazer uygulamaları yapabilirken hangilerinde aman dikkat diyoruz hastalarımıza?
Şimdi renkli benlerde hemen her zaman dikkatli olmamız gerekiyor ama renkli benlerde diyelim ki vardır belki sizde çevrenizde gözün beyazının içerisindeki tabakayı dahi tutabilen mavimsi grimsi bir görüntü veren bu benleri lazerle çok kolay tedavi edebiliyoruz. O otonevusları.
Otonevusu Genellikle yüzün üst kısmını tutuyor ve lazerle gerçekten kolaylıkla tedavi edilebiliyor.
Aynen. Hı hı. Aynen.
Harika.
Onun dışında nevus spilusu, yani bu tuz biber manzarası görünümdeki nevusu çok güzel tedavi ediyoruz.
Hı hı. Değil mi? Yine kahverengi alt tabanı, üstünde biraz daha koyu renkler olan yaygın nevus spiluslar yine lazerle tedavi edilebiliyor.
Aynen.
Bir sıkıntı yok onlarda.
Edilebiliyor. Becker nevus dediğimiz üzerinde kıllanmanın ya da kılların daha kalın göründüğü benler var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar ergenlik çağında daha belirgin ortaya çıkıyor. Bu benleri de çok güzel tedavi edebiliyoruz lazerle.
Hı hı.
Ya da çiller ya da solar lentigo dediğimiz güneşe ait lekeler.
Evet. Yüzde, omuzlarda özellikle çok oluyor.
Ellerde. Hı hı.
O da ben diye geliyorlar değil mi?
Aynen.
Omuzda yıllar içerisinde güneş maruziyetine bağlı oluşan aslında onlar lentigo. Onları da sıkıntısız tedavi edebiliyoruz.
Aynen tedavi ediyoruz. Ama eğer renkli benlerimiz normal sıradan ben gibi görünüyor ise bunların tedavisini kesinlikle bir dermatoloğa göstermeden, dermoskopik muayenesini yapmadan, onay almadan lazer tedavisi uygulamıyoruz.
Değil mi? Çok tehlikeli. Çok tehlikeli sonuçları olabiliyor. Biz de çok ciddi yan etkilerle karşılaşabiliyoruz.
Tabii.
Niye korkuyoruz peki biz bu nevuslara, o benlere, yüksek ısılarla müdahale etmekten Roza?
Yani şimdi şöyle, biz bu benleri yüksek ısı vererek aldığımızda bu ben yuvaları çok derinlerde yerleştiğinden dolayı bir kısmı kalabiliyor. Daha sonra reküren nevus, yani tekrar eden nevus gibi çıkıyorlar. Sadece tekrar etmeleri sorun değil, karakter değiştirebiliyorlar.
Hı hı.
Kanserojen bile olabiliyor bu benler.
Evet.
Artı zaten bir ben eğer kötüye gidecekse yüzeyde kalıp benim bunu takip etmem, benim bunun yarın ne olacağını görmem daha kolay. Ben bu beni neden saklıyorum?
Hı hı.
O yüzden biz normal sıradan bile görünen benler olsa da çok lazerle alımı önermiyoruz.
Lazerle, bu yakıcı cihazlarla. Bir de renksiz benler var. Yüzün bir kısmını kaplayan hemanjiyomlar en sık karşılaştığımız renksiz benlerden.
Aynen.
Onlarla ilgili de bize kısa bir bilgi, iyileşme süreci nasıl?
Peki.
Biraz bilgi verebilir misin?
Önce otonevusu bahsedeyim.
Hı hı.
Otonevusta biz Q-switch lazer kullanıyoruz. Yine Becker'de de Nevus Spilus'ta da. Genellikle 8 hafta aralarla 8-10 seans öneriyoruz. Mutlaka tedavi sırasında hastanın uyumunu sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü gerçekten uzun süre içerisinde açılan nevuslar ve tedavi bittikten sonra da açılmaya devam ediyor takiplerimizde.
Sabır, değil mi?
Sabır, aynen.
Öncelikle sabır. Hı hı.
Sabır. Damarsal benlere gelince de biz bu hastalarda da genellikle 4-6 hafta aralıklarla yine 8-10 seans tedavi öneriyoruz. Her seansta damar benleriyle diğerlerine göre daha hızlı iyileşme gösteriyor.
Hı hı.
Daha hızlı bir ivmeyle iyileşiyorlar ama yine de 8-10 seans devamlarını öneriyoruz.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz.
Gerçekten bugün çok da dokunmadığımız, belki çok dile getirmediğimiz ama ciddi bir sosyal problem de olan bu ben alımları, hangi benlerde nasıl müdahale etmeliyiz bunları konuştuk. Çok teşekkür ediyoruz sana da. Gelecek bölümlerde daha farklı konularla buluşmak üzere. İyi hafta sonları.
İyi hafta sonları.